Hayatınızda finansal özgürlüğü yakalamak ister misiniz? Zenginliğin sırrını öğrenmek için doğru yerdesiniz. Bugün size nasıl zengin olunur sorusunun gerçek cevaplarını anlatacağım. Hadi başlayalım. Kısa tanıtım, ben Mert. Yıllardır finansal başarı üzerine araştırmalar yapıyorum ve bugün edindiğim en etkili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Konuya giriş. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Zengin olmak şansa bağlı değil. Doğru stratejileri uygulamak ve doğru alışkanlıkları geliştirmek gerekiyor. Ana içerik, birinci zihniyetini değiştir. Zenginlik önce kafada başlar. Kendinize inanmadan, büyük düşünmeden büyüme mümkün değil. İkinci gelir kaynaklarını çeşitlendir. Tek maaşla zengin olan neredeyse yok. Yatırım yapın, yan gelirler oluşturun, yeteneklerinizi paraya çevirin. Üçüncü, harcamaları akıllı yönet. Çok kazanmak değil, akıllı harcamak önemli. Bütçe yapın, tasarrufu alışkanlık haline getirin. Dördüncü, sürekli öğren ve kendine yatırım yap. Yeni beceriler, yeni fırsatlar demektir. Kitap okuyun, eğitimlere katılın, uzmanlardan öğrenin. Beşinci, uzun vadeli plan yap. Bugün attığınız adımlar gelecekteki servetinizin temelini oluşturur. Hedef belirleyin ve sabırlı olun. Özet ve motivasyon. Zenginlik bir gecede gelmez. Fakat bugün karar verirseniz yarın bambaşka bir hayata sahip olabilirsiniz. Kapanış. Eğer bu videodan ilham aldıysanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorumlarda kendi hedeflerinizi paylaşmayı unutmayın. Unutmayın. Büyük servetler küçük adımlarla başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.